Önceki bölümlerde.
Kazanan krallığı alır.
Yoldaki üç testi başarıyla geçmen gerek.
Gidin o kutsal güç emanetleri için bütün ülkelere dolaşın.
Bakın, yukarı bakın.
Evet, bu durumda yapılacak tek bir şey var.
Bak, karanlık ve aydınlığın savaşını anlatan hikayedeki gibi.
Bu sizin hikayeniz. Öncelikle son bir sınavı başarman gerekiyor.
Max Kombatei.
Sonuncu sanat.
Vay.
Pek beklediğim gibi bir yer değilmiş. Burası ne kadar tuhaf. Ha? Max? Max! Max! Bu da ne böyle? Aa!
Lina? Bu ne böyle? Ha? Burası. Ha? A, değilmiş. Ha burası. Ha? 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 Ne? Ha? Ne acayip bir yermiş böyle. Ha? <laughs> Lina? Neredesin? Lina! Ha? Ha? Lina? Ha? Hayır. Bu bir tuzak. Harika. Kendi kendime konuşmaya başladım.
Max! Max! Max!
Düşüncelerinizi odaklayın. Tek bir zihin olun.
Lina!
Şimdi bütünleşin.
Max!
Şimdi bütünleşin.
Başardık.
Ha?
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 Bak! Nereye kayboldu? Hadi gidelim.
Anlatın, ne vardı içeride? Üşüdünüz mü? Ne oldu içeride?
<laughs> Teker teker sor Fan.
Ben de gitsek mi artık diye sormak istiyorum. Hava burada buz gibi resmen.
Bir tanecik mi soracağım? Peki şey nasıldı? O. Pekala. Bunu buraya kim koydu?
Fedakarlık dengeyi yeniden kuracak.
Kral Edric mi?
Dostlarım, hazır mısınız? Gölgelerin Efendisi'nin karanlık gücünü sonlandıralım mı?
Evet.
Öyleyse bitirelim şu işi.
Max Kombatei devam edecek.